Çok değerli başkanları, çok değerli yönetim kurulu üyeleri, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle temsilcilerimiz, köy temsilcilerimiz, belediye başkanı aday aday arkadaşlarım, çok kıymetli hemşerilerim, değerli yol arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mersin'e adeta bütün kılcal damarlarına kadar bütün meselelerine hakimiz. Ve burada baktığımız zaman değerli arkadaşlar, merkezi hükümetin Mersin'de yaptığı çalışmalar özellikle son yıllarda ciddi manada ivme kazandı, hız kazandı ve büyük projeler hayata geçirildi. Bunların başında tabii ki sizler de takip ediyorsunuz. Mersin-Antalya duble yolumuz Allah'a şükürler olsun hızlı bir şekilde ilerliyor. Çukurova Uluslararası Havaalanımız temelini attık, İnşaatı hızlı bir şekilde yükseliyor. Aynı şekilde bütün ilçelerimizde çok sayıda hastaneler yapıldı, açılışı yapıldı, kimisinin temeli atıldı ve başkanımızın belirttiği gibi bin iki yüz elli yataklı şehir hastanesinin temelini atıyoruz. Bütün okullarımız, Ve en son Akdeniz oyunlarını biliyorsunuz çok başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Ve tarihin en görkemli, en fazla izleyicisi olan Akdeniz oyunlarını Mersin'imizde gerçekleştirdik ve Mersin'e belki de elli yılda kazandırılabilecek tesisleri biz Allah'a şükürler olsun bir buçuk yılda kazandırdık. Bu başarının arkasındaki temel dinamiğin ne olduğuna baktığımız zaman değerli arkadaşlar, bir cümleyle özetlemek istediğimiz zaman burada Sayın Başbakanımızın önderliğinde iki bin iki yılından itibaren ülkemizde oluşturulan siyasi istikrarın, ekonomik istikrarın ve güven ortamının olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Bu üç kelime son derece önemli. Bunun bozulmasına, elde edilmiş olan kazanımların hiçbir şekilde gerekçesi ne olursa olsun bu millet Allah'ın izniyle bir daha bozulmasına izin vermeyecek. İzin verecek miyiz değerli arkadaşlar? Şimdi yirmi üç yıllık bu bilgi birikimi, deneyim, tecrübe ve yöneticilik kariyerimle inşallah artık bundan sonra Mersin'e ve Mersinlilere ayağına gelip yerinde inşallah hizmet etmek üzere bu yola çıktım. Sizlere, sizlere daha yakından daha fazla hizmet etmek ve sizlere hizmetkar olmaya talibim değerli arkadaşlar. Yetenek avcılığı birimiyle de inşallah Mersin'imizdeki gençlerimize yeteneğine göre sahip çıkacağız. Yani sportif yeteneği varsa sporcu olması noktasında, akademik yeteneği varsa akademisyen olması noktasında, sanatsal yeteneği varsa hangi branştaysa kendini geliştirmesi ve hem Mersin'imize hem ülkemize hizmet etmesi noktasında inşallah belediye olarak biz bir kere gerekli altyapıyı, fiziki altyapıyı salonuyla, laboratuvarıyla, sınıflarıyla hazırlayıp bu fiziki imkanla ve bu organizasyonel altyapıyı sağlayıp Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber Mersin'imizin gençlerine sahip çıkacağız. Ve böylece Mersin'imizden yetişen gençler hem Mersin'i yönetecekler hem de Türkiye'yi yönetecekler inşallah. Ve burada değerli arkadaşlar bu çalışmaların sonucunda Mersin'de doğanlar Mersin'de doğacak. Kimse inşallah bu coğrafyada doğup da asgari ücretten çalışmak üzere boğaz tokluğuna çalışmak amacıyla Mersin'in dışına çıkmak durumunda kalmayacak değerli arkadaşlar. Ve burada kesinlikle Mersin'in önünün kesilmesine, önünün tıkanmasına, günübirlik kavgalara Mersin'in çıkarlarının, Mersin'in menfaatinin kurban edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Büyükşehir çalışacak, Mersin canlanacak. Büyükşehir çalışacak, Mersin canlanacak. Biz hazırız diyoruz değerli arkadaşlar. İnşallah Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum ve tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağ olun, var olun.
Eğilme, bu gençler seninle, dik dur, eğilme, bu gençler seninle, dik dur, eğilme, bu gençler seninle, dik dur, eğilme.